Merhaba dostlar, Part 2 ile karşınızdayım. Birkaç test yaptıktan sonra Nazim'in daha sağlıklı olacağını düşündüm. İtemleri de ona göre ayarladım. Nazim'i kullanacağız. Bütün itemler ayarlı. Part 2 şu an GB'ye 80k vurmaya çalışacağız. Nazim ne işe yarıyor? Nazim stun atıyor. Stun attığı için Phase 1'deki hasarı düşürüyor. Dolayısıyla Nazim bir nevi kilit hasar kaynağımız diyebilirim. Hemen dizlemleri yapalım. Şöyle Torodor. Böyle. Bunu da verelim. Bütün herkes rahat bir şekilde zaten şey alıyor. Invigoration alıyor. Ondan dolayı dikkat etmeme gerek yok. Bütün DPS'leri koyduktan sonra rahat bir şekilde. Bir kere ulti basacağım. Phase 1'de stun atmanız gerekiyor. Bu Dead South gelen yerde. Nazim'in ultisini elini yere vurduktan 2 saniye sonra birazcık erken basmanız gerekiyor. Neden derseniz çünkü bu gereken rage'i erkenden toplaması için bir nevi mecbursunuz. Burada aslında ultiye basıp darlayabilirdim. Kesmeye çalışabilirdim ama bir tık zamanı kaçırdım. Restart atıyorum çünkü burada öldüğünde benim Arrogance ultisinin açık olmasını istiyorum. Olmadığı için restart atıyorum. Şimdi birazdan tekrardan o yaptığımda siz anlayacaksınız daha rahat. Silas'ı koydum. Bütün DPS'leri koyuyorum çünkü Invigoration hak konusunda bir sıkıntım yok. DPS'leri koyduk. Şimdi de bütün healer'ları koyuyorum. Carnelian, Fersi, Elovin. Silas'ı vesaire basacağım. Sadece Constance'ı basacağım, vazgeçtim. Sadece Constance basmam yeterli mi olur? Sadece yeterli olur diye tahmin ediyorum. Bir daha da bunu basalım. Nazim'i bastım çünkü elini yere vurdu. Unutmuyoruz. Buradaki amaç boss öldüğü anda %50 hasar yiyor. 5 saniyeliğine. Yani ona bir nevi zayıf düşme diyebiliriz Türkçe çevirisinde. Boss zayıf düşüyor ve %50 daha fazla hasar yiyor. O kısımda boss'a olabildiğince bütün skill'lerimizle beraber vurup maksimum hasarı vurmaya çalışacağız. Nazim'in gelmesini bekliyorum. Nazim'in bir tek rage'i fazla olsa daha iyi olur. Burada birazcık sıkıntı yaşadık. Hatta stun attık mı? 4, 5, 6, tamam, yeterli stun attık. Bakın gördüğünüz gibi bütün yüzdesi %3.5. Arrogance'ın ultisi yetişti. Şimdi bütün skill'lere basacağım. Salazar hariç. Göstereceğim şimdi %50 hasar artışı kazanıyoruz. Şöyle bütün ultilere basıyorum. Öldükten sonra bakın şurada çıkan şey Semrah is weakening state now. İşte fiziksel hasar ve magic hasardan, büyü hasarından %50 daha fazla hasar yiyor. Dolayısıyla tam öldüğü anda bütün ultilerimiz açık ve en az 5 saniye sürecek. Çünkü bu özellik 5 saniye falan sürüyor. Ve Salazar'ı da tam öldükten sonra hemen basıyorum bu şekilde olduğu gibi. Zaten bir iki kere tekrarlayınca anlayacaksınız mantığını. Bütün herkese ölümsüzlük olmasına çok dikkat ediyorum. Carnelian'ın o işi yapıyor. Şu anda yeni başladığımız için daha Carnelian herkese tam dolduramadı. Bu phase'de bir kere Constance ultisini basacağım. Çünkü bu phase kendine çok fazla kalkan bastığı için canı birazcık zor azalıyor. Öyle olabildiğince canı azaltalım.
Neden Fersi, neden Carnelian, neden Elevin kullandığımı zaten açıklamıştım önceki videoda. Tekrar burada açıklayayım. Elevin kullanma sebebim zehri engellemek. Bir sonraki ultisinde bu arada Arrogance'ın full'in bütün skill'leri basıp gireceğiz. Elevin zehri engellemek için, Fersi alan hasarı azaltıyor. Yani boss'un vurduğu alan hasarını azaltıyor. Carnelian ölümsüzlük koyduğu için olur da bir şeylerde hata yaparsak o an ölümsüzlüğü arttırsın diye. Gördüğünüz gibi canı çok azaldı. Tam istediğim kıvama geldi. Tam bu anda bütün ultilere basıyorum. Sadece Salazar'ı basıyorum. Salazar'da tam gördüğünüz gibi şu buff geldiği anda, Weakening State geldiği anda basıyoruz. Ve maksimum kalitede hasarı vurmuş oluyoruz. Bütün olay bu. Bunu sürekli tekrarlayarak oynayacağız. Başka hiçbir gameplay yani mekaniği yok boss'un. Tamamıyla aynı şeyi sürekli tekrar tekrar edeceğiz. Burada da Elevin'i basıyoruz. Bir kere Salazar basıyorum erken ölsün diye. Bu ultide değil, bir sonraki ultide all in bütün skill'leri basarak içeri alacağız. Güzel. Biraz fazla hasar vurmuşuz gibi. %25'e kadar düştü. Fersi bastım canlarını toparlasın diye. Torodor'u basabiliriz. Evet, Arrogance'ın ultisi gelmek üzere. Arrogance'ın ultisi gelmeye yakın. Bütün skill'leri basıyoruz. Burada Elvin'de basıyorum. Last'da basıyorum. Salazar'ı bekliyorum. Weakening State geldi. Bakın gördüğünüz gibi şu buff zaten Weakening State. Bütün skill'lere basıyoruz ve devam ediyoruz. Bütün herkes ölümsüzlük olduğu için Carnelian'ı basmıyorum. Ve devam ediyoruz. Fersi'nin skill'ini tam Constance'ın skill'i bittiği anda basıyorsunuz. Çünkü Fersi'nin skill'i size inspiration veriyor. Burada bir kere daha Constance şeyi basıyorum. Salazar'ı basıyorum çünkü birazcık hasar vurmam lazım. Elini yere vurdu. Direkt hemen Nazim'i basabilirim artık. Nazim'i bastık ve devam ediyoruz. Torodor'u da basabilirim. Bir tur silahı da basabiliriz. Çünkü olabildiğince canı azaltalım. Bir sonraki Arrogance ultisi değil. Ondan sonrakinde all-in girmeyi planlıyorum. Evet, 12 stack ulaştık. Hiçbir sıkıntımız yok. Burada değil, bir sonrakinde gireceğiz. Yine Nazim ultisine basıyoruz. Geldiği gibi. Hiçbir sıkıntı yok. Güzel stunlarımızı atacak Nazim. Bir sonraki Arrogance ultisinde all-in giriyoruz. Bitti. Evet, şimdi geldiğinde bütün ultileri basıp gireceğiz. Şöyle basalım bunu, ne olmaz. Evet. Şimdi basabiliriz tüm ultileri ve girebiliriz. Weakening State'e girdi. Salazar'ı bastık ve devam ediyoruz. Constance bittiği gibi direkt Fersi. Hep aynı şekilde aynı sistem devam ediyoruz. Bunu da isterseniz keyfinize basabilirsiniz. Salazar'ı yine ultisini basacağım. Fersi'nin ultisiyle Salazar'ı basmanızı tavsiye ederim. Çünkü Fersi'nin ultisi 10 saniye atak arttırdığı için Salazar'ın hasarını arttırıyor. Bir kere Constance ultisiyle bütün skill'leri basacağım burada. Çünkü bu boss birazcık daha ölmeye siz zor olan bir boss. Canını azaltmak için çünkü çok fazla kendine defans basıyor. Lucius'ta kullanmadığımız için birazcık problem yaratıyor diyebilirim. Atak yine verdi herkese. Bu ultide değil, bir sonraki ultide dalacağız. Salazar'ı bir kere daha basacağım. 1,5 dakikamız var. Çok rahat bir şekilde hasar yetecektir.
Evet, bu ultide değil, bir sonrakinde dalıyoruz. Evet, şimdikinde dalacağız. Şimdiki mi, bir sonraki mi? Bir sonraki olsun. Şu silahı da bir kere basalım. Çünkü hasar tam istediğim kıvama gelmedi. Salazar'ı da bastım bir kere daha. Şu an istediğim kıvama geldi. Çok fazla buff bastı ama yapacak bir şey yok. İşte bir sonraki phase'de daha fazla Constance'la beraber tüm ultileri basacağım. Ona dikkat etmemiz yeterli. Şöyle bir Fersi'yi basalım, biraz hasar artışı versin. Evet, şimdi bütün skill'lere basacağız. A5 olmadığı için Silas'ın rage'i yetmedi ama Arrogance'ı yetiştirdik. Şöyle bastık ve Weakening State'e düştüğü anda da Salazar'ı basacağız. Düştü. Salazar'ı bastık. Torador'u da basabiliriz. Evet, ikinci phase'i de kestik. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi anti-heal kısmı. Elvin'e dikkat etmemiz lazım. Fersi'yi bastık Constance bittiği için. Burada bir kere Constance'ın ultisini basacağım ama sadece bir kere basacağım çünkü burada çok fazla hasar vuruyoruz. Şöyle. Şöyle bir şey yapalım. Torodor'un ölümsüzlüğü gitti. Ondan dolayı bunu basacağım. Şimdi Acid Venom geliyor. 2x'de oynuyorum çünkü çok uzun olmasını istemiyorum videonun. Bu ultide, bir sonraki ultide de alacağız. Bu ultide de alabiliriz aslında. Bu ultide de alabiliriz. Çünkü çok fazla hasar vuruyoruz bu boss phase'ine. Evet, burada başladık. Bütün skill'leri açtık. Burada yeteceğini tahmin ediyorum. Constance'ı açmayı unuttuk. Çok yanlış oynadık. Constance'ı açmayı unuttuk. Neyse, Salazar'la bir turluk bir şey olmaz diyelim. Evet. Devam ediyoruz. Ultileri timing'de bir kere bozuldu. Ona dikkat edeceğiz. Evet. Burada yine Fersi'yi basıyorum. Constance'la beraber bütün skill'leri bir kere basacağım. Evet. Nazim'i bastım. Burada bir kere ultilere basıyorum. Torodor'u basıyorum. Bunu da rahatlıkla kıracağımızı düşünüyorum. Bir sıkıntı çıkmayacaktır. Aynen, güzel. Fersi'yi bastım. Burada şeyi basıyorum. Evet, bir sonraki Arrogance ultisinde bir sıkıntı olmadan keseceğimizi düşünüyorum. Bir sonraki mi, şimdiki mi? Bir sonrakinde daha sağlıklı olur. Şimdi az vurdu çünkü. Olabildiğince maksimum kalite oynamak istiyorum. Elvin'i burada basacağım bir kere çünkü az hasar vurmasını istiyorum. Güzel. Evet, bir sonraki Arrogance ultisi daha mantıklı oldu. Nazim ultisi lazım. Güzel. Nazim ultisi yetişti. Bütün ultilere basıyoruz şimdi. Hemen Weakening State'e geçti. Buff'ı aldık. Salazar'ı bastık. Ve devam ediyoruz. 45K'ya kadar geldik. Güzel bir şekilde. Şimdi boss'un ikinci phase'ine geldik. Burada sürekli basacağım ultileri Constance'la beraber. Arrogance'a tabii ki de dikkat ederek. Ama Arrogance her türlü kaydı. Çünkü Lust sürekli rage veriyor ona. Bütün ultileri basıyorum. Yapacak bir şey yok. Kayacak.
Ölümsüzlüğü giden kimse var. Silas'ınki gitmiş. Ona dikkat edeceğiz. Arrogance'ı bu sefer bekleyeceğim. Çünkü diğerlerine göre çok daha erken. Hemen Salazar'a bastık. Birazcık hasar sıkıntısı yaşıyoruz. Bu sefer Arrogance'ı birazcık bekleyeceğim. Dediğim gibi. Hemen ultileri basıyorum. Güzel. Arrogance da yetişecek bir nevi. Şu an güzel gidiyor. Tam şeyle beraber olacak. Arrogance'ın bir sonraki ultisi daha hızlı gelecek. Çünkü Rage aldığı için. Tam ucu ucuna yetişecek diye tahmin ediyorum. Güzel. Tam ucu ucuna yetişti diyebiliriz. Bastık tüm skill'leri. Bunu da bastık. İşte bunlara dikkat etmeniz lazım. Çünkü burada olduğu gibi kesememe ihtimaliniz oluyor. Fakat burada kestik. Ölümsüzlükler gittiği için mecburen. 10 saniye bu arada. 5, 4, 3 kestik, güzel. Ve ultiler de yetişti. Tam Constance'da istediğimizden çok daha iyi oldu. Yani istesem böyle planlayamazdım. Bu phase'ler daha basit. Bu phase'lerde zaten ölme ihtimalimiz olduğunu düşünmüyorum. Burada bir kere şeyi basıyorum. Fersi'yi. Bir kere Constance'ın ultisini basacağım. Bu ultiyi basmam lazım. Elovin'i basmak istemiyorum ama zorunda mıyım? Bir kontrol edelim. Ölümsüzlük giden, ölümsüzlük giden var. Elovin'i şimdi basmak istiyorum çünkü. Bir tur Arrogance'ın ultilere basıyorum. 2x'e çok hızlı gidiyor bu arada. Bir kere ultileri bastım. Hızlıca kesmek istiyorum çünkü riske girdi. Şimdi Fersi ile beraber zaten canları toplayacağım. Karnel'in ulti atacağım. Karnel'in ulti. Fersi ulti. Salazar. Şöyle basalım. Constance'ın şeyi gitti. Ultilere basıyorum. Kesmem lazım. Güzel. Şu an bir sıkıntı yok. Her şey planladığımız gibi gidiyor. Bu phase'i de öldürdük. Phase'i öldürdük. Güzel. Constance'dan sonra Fersi'yi de bastım. 62K'ya geldik. Şimdi bütün olay Phase 2'yi kesmekte. Bu Phase 1'de zorlanacağımı düşünmüyorum. Herkes ölümsüzlük var mı? Herkes ölümsüzlük yok. O taraf bir tık problem. Burada bir kere şeyi bastım. Oo, Silas direkt tek yedi. Silas direkt, direkt tek yedi. O bir tık kötü. Arrogance'ın ultiyle herkesi basmayı planlıyorum. Arrogance'ın ulti bekliyorum. Arrogance'ın ulti geldi ve basıyorum. Silas'ın olmaması bir tık kötü ama yapacak bir şey yok. Constance'ın ulti bittiği gibi Fersi'yi basıyoruz.
Fersi'yi bastık. Şimdi Salazar'ı basıyoruz. Nazim'in ultisi yetişmedi bir tık. Ona dikkat edeceğiz. Aa, kötü oldu bu. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu bu. Ölmemeleri lazım. Ölmeleri, bütün herkesin ölümsüzlüğü gitti. Ultileri bastık. Timing'i çok kötü yaptım. 1x alıp basmam lazımdı. Yaptık ve Nazim'in ultisi de yetişmedi. Timing'i çok kötü yaptık. Nazim'in yok. Yok, burada patladık gibi. Nazim'i kaçırınca böyle oluyor. Nazim'in ultiye dikkat etmemiz lazımdı. Şöyle hemen bunu bassak. Bunu bassak. Yetişir mi? Yeter mi? Yetti gibi sanki. Aa, Silas ölecek. Silas yine ölecek. Hem Elevin hem Karnelan yok. Silas yine öldü. Ama neyse ki Nazim'i yetiştirdik. Tamam, sıkıntı yok. Hem boss'u kestik zaten artık. Şöyle Torodor'un ölmemesi için. Nazim'i yetiştirdik. Biraz yavaş keseceğim. Çünkü Silas'ın yetişmesini istiyorum. Nazim yetişti. Hiçbir problem yok. Yavaş keseceğim. Konstantin ultiyi basmayacağım. Çünkü bütün amacım Silas'ın yetişmesini sağlamak. 48 saniye bana gayet yeterli. Şöyle bunu basalım. Yüzde ama gerçi aslında hasarım yetmeyebilir. Bir dakika, Arrogance kaç vuracak? Yani Arrogance iyi vuruyormuş. 70K'yı bulduk. Silas'ımız yok. O tarafı çok kötü ama yapacak bir şeyimiz yok. Umarım hasar yeter. 2x alabilirim artık. Bu Phase 2 çok problem. Silas yok çünkü. Hemen bastım. Bir kere bunu bastık. Şimdi ultiyi basalım. Ne tam ultisi ne işe yarıyor? Stun atıyor sadece, değil mi? Başka bir şey yok. Okey. Aynen, sadece stun atıyor. Arrogance'ın ulti. Constance'la hemen basmam lazım. Yok ya, hasarımız yeteceğini düşünmüyorum ya. Çok zor. Silas en baştan olsa belki olabilirdi ama en baştan olmadığı için sanmıyorum yeteceğini. 2 dakika kaldı. Yok. Yetişmeyecek. Şöyle karnelerini basalım. Doğru doğru basalım. Arrogance'ın ultisiyle herkesi basacağım. Çok fazla buff bastı. Yok, yetmedi hasar. İşte burada true damage vuracak bir şey lazım. True damage vuran en iyi karakter oyunda da Pretus. Oo, Silas direkt ölüyor. Silas'ın canı direkt yetmedi. Silas'ın bir tane itemini değiştirmemiz yeterli olacaktır diye tahmin ediyorum. Çok ucunda kaldı. Yakın.
Yani 80K olabilir. Sadece Silas'ın birazcık da canını arttırmamız yeterli gibi. Çünkü ölmeseydi hem Inspiration farkından daha fazla hasar vuracağı garantiydi zaten. Ama Nazim ve şu karakter Carnelian'ı kullandığımız için hasar çok düşük kalıyor. Belki yetmeyebilir. Evet. %37'de kaldı. Ben hasarları şu an merak ediyorum çünkü kimin kaç vuracağı çok önemli. Evet. 77K vurduk. Aslında video için yeterli olabilir. Siz içeriği anladınız. Ben size tam bütün olayları anlattım. Şimdi ben bunu video dışında elle oynayarak 80K vuracağım. Arrogance gördüğünüz gibi 240 vurdu. Last 200. Salazar Silas'tan daha fazla vurdu. Bunun sebebi tabii ki de Araka. Arakası olmadı ama Salazar sandığımdan çok daha fazla vurması biraz absürt. Toro'da zaten hasarı yoktu. A5 Salazar'ın gücünü anlamışsınızdır umarım. Video için teşekkür ederim. Mekanikleri umarım anlamışsınızdır. Aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. İyi akşamlar dilerim. Bir tane dipnot yapayım. Şu anda bir bug var. Fakat en kısa sürede bug'ın çözüleceğini, çok özür dilerim. Bug'ın düzeltileceğini söyleyebilirim. Çünkü hemen ilettik ve geri dönüş aldık. Şu anda onu düzeltmek için çalışmalar oluyor. İyi akşamlar.